Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sunar.
Sayın yarışseverler, on beş Ağustos Cuma günü Bursa'da yapılacak olan on koşulu yarış programına ait idman pisti görüntüleri ekranlara geliyor. bir numaralı Han Ömer, Selçuk Başkan'la on Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır üç nokta üç, dört yüzü yirmi dört oldu. iki numaralı Toğlayna, Nurettin Şen'le on üç Ağustos'ta idman yaptı. altı yüzünü otuz sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta sekiz olarak tamamladı. beş numaralı Bahisçi, İzmir'de İsmail Kale ile sekiz Ağustos'ta idman yaptı. altı yüzünü otuz yedi nokta iki, dört yüzünü yirmi dört nokta iki olarak tamamladı. altı numaralı Nur Özge, Erdal Baysal'la çalıştı sekiz Ağustos'ta, bini bir sıfır dokuz, dört yüzü yirmi sekiz nokta dört oldu. yedi numaralı Paksuhan, Selçuk Başkan'la dokuz Ağustos'ta idman yaptı. altı yüzünü otuz yedi nokta dört, dört yüzünü yirmi dört olarak tamamladı. sekiz numaralı Wow So Sharp, Baki Çizik'le çalıştı sekiz Ağustos'ta, altı yüzünü kırk bir buçuk, dört yüzünü yirmi altı yaptı. bir numaralı Oldu Mu Ya, Oldu Mu Ya içte, Şansı Bol Bey dıştaki safkan, Mahsun Turan'la on Ağustos'ta sprint yaptı, dört yüzü yirmi sekiz nokta iki oldu. iki numaralı Baba Güntay, iç pistte idman yaptı Kasım Tumbul'la, sekiz yüz elli dokuz nokta yedi, dört yüzü yirmi dokuz nokta üç oldu. üç numaralı Altınşehir, Halit Gökçe ile on üç Ağustos'ta çalıştı, altı yüzünü kırk iki, dört yüzünü yirmi yedi nokta yedi olarak tamamladı. beş numaralı Timbirbike, Timbirbike önde, Tomris Kız ortada, Özmila gerideki safkan, Yunus Emre Yüksel idaresinde on Ağustos'ta çalıştı Timbirbike, bini bir on nokta dört, dört yüzü yirmi sekiz nokta altı oldu. altı numaralı Yer Titreten, Ankara'da sprint yaptı Ahmet Dilber'le on dört Ağustos'ta, dört yüzü yirmi yedi nokta iki oldu.
sekiz numaralı Açakız Sergen Altın idaresinde on üç Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. dokuz numaralı Berrak Damla. Berrak Damla dışta, Belkısana içteki safkan. Mehmet Yıldırım'la sekiz Ağustos'ta idman yaptı Berrak Damla. altı yüz kırk bir nokta sekiz, dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. on numaralı Hümalı Kız. Mustafa Ketme ile on Ağustos'ta çalıştı. bini bir on üç nokta sekiz, dört yüzü yirmi sekiz nokta yedi oldu. on bir numaralı Sevdiren iç pistte idman yaptı Cemal Paso'yla on Ağustos'ta. bini bir on iki, dört yüzü yirmi sekiz nokta üç oldu. on iki numaralı Ülkütay Ergün Özkan'la on üç Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzünü yirmi sekiz nokta sekiz olarak tamamladı. bir numaralı Solido Hermanos Yunus Emre Yüksel'le on Ağustos'ta çalıştı. bini bir sıfır dört nokta sekiz, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu. iki numaralı Kavala Gücü Şahin Akduman idaresinde on Ağustos'ta idman yaptı. bin iki yüzünü bir on sekiz nokta iki, binini bir sıfır dört, dört yüzünü yirmi altı nokta iki yaptı. beş numaralı Big Masai Yunus Emre Yüksel'le çalıştı on Ağustos'ta. Binini bir sıfır beş nokta yedi, dört yüzünü yirmi altı nokta üç yaptı. yedi numaralı Wind of Life Süleyman Çapal'la on Ağustos'ta çalıştı. Bini bir sıfır beş, dört yüzü yirmi beş nokta beş oldu. bir numaralı As Altın Furkan Karakurt'la on Ağustos'ta çalıştı. Bini bir sıfır beş, dört yüzü yirmi beş nokta yedi oldu. iki numaralı Bol Surgeon Müslüm Can Polat idaresinde on Ağustos'ta idman yaptı. sekiz yüzünü elli nokta sekiz, dört yüzünü yirmi beş nokta üç olarak tamamladı. üç numaralı Murcia Tugay Alıcı ile çalıştı on üç Ağustos'ta. sekiz yüz elli bir nokta yedi, dört yüzü yirmi beş nokta üç oldu.
dört numaralı Yaz, Ferhat Hatipoğlu ile on Ağustos'ta çalıştı. sekiz yüz elli bir, dört yüzü yirmi dört nokta yedi oldu. altı numaralı Sarabande, İç pistte İstanbul'da Zülfü Kaya ile idman yaptı. altı yüzünü otuz dokuz, dört yüzünü yirmi beş nokta üç olarak tamamladı. bir numaralı Adalov, Hüseyin Turan'la sekiz Ağustos'ta çalıştı. altı yüzünü kırk dört nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta yedi olarak tamamladı. dört numaralı Hep Birlikte, Hep Birlikte dışta Ferhat Hatipoğlu'yla on Ağustos'ta idman yaptı. altı yüzünü kırk bir nokta üç, dört yüzünü yirmi yedi olarak tamamladı. beş numaralı Kara Onur, İç pistte idman yaptı Onur Öztürk idaresinde on üç Ağustos'ta altı yüzü kırk üç buçuk, dört yüzü yirmi yedi nokta dokuz oldu. altı numaralı Tunç Yele, Ankara'da çalıştı Müslüm Baydan idaresinde altı yüzü kırk iki nokta üç, dört yüzü yirmi yedi nokta altı oldu. yedi numaralı Ugarit, Baki Çizik'te on Ağustos'ta idman yaptı. sekiz yüzünü elli sekiz, dört yüzünü yirmi sekiz nokta dört olarak tamamladı. sekiz numaralı Anadolu'nun Sazı, Anadolu'nun Sazı geride, Pınar'ın Sesi ortadaki safkan, Hüseyin Tekin'le çalıştı on Ağustos'ta sekiz yüz elli sekiz nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta yedi oldu. dokuz numaralı Bilge Sultan, Zülfiye Bulut'la on üç Ağustos'ta çalıştı. altı yüzünü kırk üç buçuk, dört yüzünü yirmi sekiz buçuk olarak tamamladı. on numaralı Gülzemin, Gülzemin içte, Taşyel'e dıştaki safkan, Yusuf Talha Akkaya ile on Ağustos'ta çalıştı. sekiz yüz elli yedi nokta yedi, dört yüz yirmi sekiz nokta üç oldu. on iki numaralı Nevşan Hatun, Ömer Altın'la on üç Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz otuz nokta iki oldu.
bir numaralı Desesperados Ankara'da Orhan Akgönül İdaresi'nde on üç Ağustos'ta çalıştı. sekiz yüzünü elli buçuk, dört yüzünü yirmi beş nokta iki olarak tamamladı. iki numaralı El Rey Escorpion Ankara'da Onur Yılmaz'la on dört Ağustos'ta çalıştı. altı yüz kırk bir nokta dokuz, dört yüz yirmi altı nokta yedi oldu. altı numaralı Crown Tozan Mustafa Bahri Orman İdaresi'nde on üç Ağustos'ta idman yaptı. sekiz yüzünü elli dört buçuk, dört yüzünü yirmi yedi nokta iki olarak tamamladı. sekiz numaralı Lord of Dragon Sercan Tırpan'la on Ağustos'ta idman yaptı. sekiz yüz elli iki nokta yedi, dört yüz yirmi altı nokta üç oldu. dokuz numaralı Bay Boy Mert iç pistte idman yaptı Ergün Özkan'la on Ağustos'ta. sekiz yüz elli bir nokta yedi, dört yüz yirmi beş buçuk olarak tamamladı. bir numaralı Atılım Bey'i Hakan Demirbaş'la on Ağustos'ta çalıştı. bini bir on iki, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. iki numaralı Yekgel. Yekgel dışta, Tek Ömer içteki safkan. Sergen Altın'la idman yaptı on Ağustos'ta Yekgel. bini bir on üç nokta üç, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz oldu. üç numaralı Bükeç. Ankara'da Adem Aslanoğlu'yla çalıştı on üç Ağustos'ta. sekiz yüz elli yedi nokta dört, dört yüz yirmi yedi nokta yedi oldu. dört numaralı Prens Cora. Prens Cora içte, hep birlikte dıştaki safkan. Ömer Altın'la on Ağustos'ta çalıştı. altı yüz kırk bir nokta üç, dört yüz yirmi yedi oldu. beş numaralı Kaşmir Tay. Salih Ayçiçek'le on üç Ağustos'ta idman yaptı. sekiz yüzü bir sıfır bir buçuk, dört yüz yirmi dokuz nokta iki oldu. sekiz numaralı Hazbalık. Mustafa Bahri Orman'la çalıştı sekiz Ağustos'ta. altı yüz kırk iki, dört yüz yirmi yedi nokta altı oldu.
iki numaralı Batman Çocuğu Hüseyin Akyol'la on dört Ağustos'ta İzmir'de kenter yaptı. üç numaralı Countach Onur Fidan'la Ankara'da idman yaptı on üç Ağustos'ta sekiz yüz elli nokta dört, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. dört numaralı Gold Cash Gökhan Kalın'la İzmir'de çalıştı sekiz Ağustos'ta altı yüz otuz yedi, dört yüz yirmi üç nokta sekiz oldu. beş numaralı Hefe'de Hefes İzmir'de Savaş Erduman idaresinde çalıştı. sekiz yüz elli nokta yedi, dört yüz yirmi beş oldu. yedi numaralı Kral Dayı İstanbul'da iç pistte idman yaptı Yasin Demirkıran'la altı yüz kırk nokta altı, dört yüz yirmi altı nokta iki oldu. sekiz numaralı Lord Protector iç pistte İstanbul'da çalıştı Osman Koparan'la on üç Ağustos'ta altı yüz otuz sekiz nokta sekiz, dört yüz yirmi beş nokta iki oldu. iki numaralı Emsallier Kocaeli'de Adem Ceylan'la idman yaptı on üç Ağustos'ta sekiz yüz elli sekiz, dört yüz yirmi sekiz nokta dört oldu. dört numaralı Kaptan Paşalı Erdal Baysal idaresinde çalıştı dokuz Ağustos'ta sekiz yüz elli sekiz nokta altı, dört yüz yirmi sekiz nokta sekiz olarak tamamladı. altı numaralı Gökhisar. Gökhisar geride, Kırgın'ım öndeki safkan Ferhat Hatipoğlu'yla sekiz Ağustos'ta idman yaptı. altı yüz kırk dört nokta yedi, dört yüz yirmi dokuz nokta yedi oldu. yedi numaralı Pınar'ın Sesi. Pınar'ın Sesi geride dışta, Yıldız Soy önde, Altınşehir geride içteki safkan. Hüseyin Turan'la sekiz Ağustos'ta idman yaptı Pınar'ın Sesi. altı yüzünü kırk üç nokta iki, dört yüzünü yirmi sekiz nokta iki olarak tamamladı. sekiz numaralı Rüya Şükran. Sinan Çetin'le on dört Ağustos'ta kenter yaptı. dokuz numaralı Şirin Ada. Sadık Hüseyin Dal idaresinde çalıştı on üç Ağustos'ta altı yüz kırk dört, dört yüz yirmi dokuz nokta dört oldu. on bir numaralı Verdi Canan. Baki Çizik'le on üç Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi nokta sekiz oldu.
bir numaralı Ulutekin. Ulutekin gerideki safkan. Hüseyin Turan'la on Ağustos'ta idman yaptı Ulutekin. Bini bir on bir nokta bir, dört yüz yirmi sekiz oldu. üç numaralı Çerdiğin. Halit Gökçe ile on üç Ağustos'ta çalıştı. sekiz yüz elli altı nokta iki, dört yüz yirmi altı nokta dokuz oldu. dört numaralı Sultan Nene. Nurettin Şen idaresinde on dört Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzünü yirmi sekiz nokta dokuz, iki yüzünü on dört buçuk olarak tamamladı. sekiz numaralı Bandırmalı. Ferhat Hatipoğlu ile sekiz Ağustos'ta idman yaptı. altı yüz kırk altı nokta üç, dört yüz otuz nokta üç oldu. on numaralı Yeni Sistem. Kocaeli'de idman yaptı Ali Arslan'la. Bini bir on dört nokta dört, dört yüz otuz oldu. on bir numaralı Mir Kartalı. Mir Kartalı arkadaki Kır Safkan. Abdullah Çankaya idaresinde on Ağustos'ta idman yaptı Ankara'da. sekiz yüz elli dokuz nokta dört, dört yüz yirmi dokuz buçuk oldu. on iki numaralı Sancak Alan. Yaşar Özkan'la on üç Ağustos'ta çalıştı. altı yüz kırk üç nokta dört, dört yüz yirmi sekiz nokta dokuz oldu. on üç numaralı Çimengöz. Volkan Garipoğlu idaresinde on üç Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüz yirmi yedi nokta üç oldu. on dört numaralı Karavaş. Aytek Dülger'le on Ağustos'ta sprint yaptı. dört yüzünü otuz buçuk olarak tamamladı. Değerli izleyenler, on beş Ağustos Cuma günü Bursa'da yapılacak olan on koşulu yarış programına ait idman pisti görüntüleri de izlediniz. Mutlu günler.
Yapay zeka destekli son düzlük idman pistini sundu.